Merhabalar, bugün sizlere itimat ve hayal kırıklığı hakkında yapılan araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. İtimat ya da güvenç, bir hipotez veya tahminin doğru olduğundan veya seçilen bir eylem yolunun en iyi veya en etkili yol olduğundan emin olma durumudur. Küstahlık ve kibir aslında öyle olmadığı halde bir şeyin veya birinin yeterli ve doğru olduğunu düşünerek haksız itimat etme durumudur. Aşırı itimat ya da küstahlık, başarısızlık ihtimalini gözetmeksizin başarılı olan birine ya da bir şeye aşırı inançtır. Hayal kırıklığı bir insan beklentilerinin boşa çıkması halinde ortaya çıkan bir duygudur. Hayal kırıklığı pişmanlık duygusuna benzer ama aradaki fark hayal kırıklığının kişinin kendi davranışlarından ziyade kendi kontrolü dışında gelişen bir sonuçla ilgili olmasıdır. Örneğin bir spor karşılaşmasını kaybeden oyuncular genellikle kazanmak için ellerinden geleni yaptıklarına inanarak kayıptan dolayı diğer unsurları sorumlu tutarlar. O yüzden de hissettikleri duygu pişmanlık değil, hayal kırıklığıdır. Hayal kırıklığı genellikle geçici bir duygudur. Ancak hayal kırıklığında iyileşme süreci kişiden kişiye değişir. Bazı kişilerde hayal kırıklığı daha kötüye giderek depresyona dönüşebilir. İyimser insanların hayal kırıklığı duygusundan daha çabuk kurtulduğu ve genelde daha sağlıklı bir yaşam sürdürdükleri gözlemlenmiştir. Evet, siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantre bilgiler nokta com adresine mail atın ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.